Günaydın, neredeyiz? Kos'tayız. Kos'ta böyle çok güzel butik oteller var. Sabah şu Horoz Efendi'nin sesiyle uyandık. Şimdi sakbak utancından saklanıyor ama sen de işini yapıyorsun Horoz kardeş. Sabah zeytin ağaçlarının bu güzelliğiyle karşılaştım. Eşim de çok şaşırdı. Ve yirmi beş yıl sonra ilk defa, ilk defa ben canlı olarak portakal ağacı görüyorum, mandalina ağacı görüyorum. Çünkü Mersin'de yaşadığım için çok görüyordum. Gördüğünüz gibi portakal ağaçları, Allah'ım ya şurada ölebilirim. Ya böyle çocukluğumdan girerdik biz portakal <clears throat> bahçelerine. Ve böyle onları koklayarak kopartmak istiyordum. Biz yere düşene de tenezzül etmezdik. Çünkü bizim etrafım, evimizin etrafı bahçeydi. Görüyor musunuz turunçgilleri falan? Ölebilirim. Ee, evet. Evet. Biz akşam yemeği dahil almadık. Çünkü akşamları buraya bağlı kalmak istemiyoruz. Şu anda havuzda kimse olmadığı için rahat çekim yapıyorum. Kahvaltı saati. Bir de size bir şey göstermek istiyorum. Burada odada kalan şeyler var, kitaplar var herhalde. Dün bir ara hemen içeriye girer girmez göz attım ama hiç Türkçe kitap görmedim. Açıkçası buna da biraz üzüldüm. Tekrar şu arkaları falan da bir tarayacağım. Akşam burada otururken. Gördüğünüz gibi hep. Eh, sen de mi buradasın? İkinci ellerde çok karşıma çıkan bir yazar. Gerçekten de. Bakacağım. Ee, olmadı kendime buradan bir Hollandaca kitap alacağım ve ben buraya bir Türkçe kitap bırakacağım. Öyle yapacağım yani. Böyle işte. Bu çok güzel bir şey aslında ama hiç Türk kitabı olmayışı hoş bir şey değil tabii ki.
Evet, şu anda Kos'ta, Marina'nın oradayız. Burası böyle. Şimdi burada size çok enteresan bir şey anlatacağım. Burada böyle elini kaldırıp taksi falan çağıramıyorsun. Taksiler geliyor, böyle kuyruklar oluşuyor. Taksi dolmuş. Buraya bindiriyorlar. İşte düzergah üzerine sanırım seçiyorlar yolcuları. Ben de şimdi bunu yeni keşfedeceğim. Buradan alıyorlar, götürüyorlar.
Evet, e, Bubble Beach dedikleri yere gideceğiz şimdi. Adanın diğer tarafına geldik, ucuna geldik neredeyse. Burada durduk, bir fotoğraf çekildik. Sizler için hemen kamerayı almak istedik. Bu arada ben çok yürüdüğüm için benim ayaklarım şişti ve sağ olsun eşim hemen araba kiraladı. Artık yürüyecek halim kalmadı. Ayaklarımı göstermek istemiyorum size. Gerçekten de bütün parmak aralarım ve e, kenarları su topladı. Çünkü dün güya ben güzel giyinmeye çalıştım ve altına e, işte güzel şık bir ayakkabı giydim. Neyse hadi devam ediyoruz yol.
Şöyle bir şey oldu. Biz buradan aldık ama Küçük olur, rahat olur dedik ama insanlar balık istifi gibi, yatacak yer bulamadık ve bir akıllılık yaptık, paramızı geri istedik. Bu şekilde bir günü geçiremeyiz. Şimdi tekrar buradan ya soracağız ya da başka bir güne ayarlayacağız. Daha dört günümüz var, hiç sorun değil. Ama bunu yaptığım için gerçekten de çok mutluyum. Başka bir zaman olsa ben susar otururdum. Ee, yapmazdım ama görüyorsunuz insanlar yukarılarda. Yani bu tür yerlerde büyük tekne seçin arkadaşlar. Ya da önceden anlaş. Evet, tekne turuna gitmedik. Paramızı geri aldık. İyi ki de aldık. Arabamıza atladık. Bugün e, Kos'un çok eski bir şeyini gezeceğiz, köyünü gezeceğiz. Şimdi şu manzaraya karşı durmak istedik. Bunu da size göstermek istiyorum şöyle.
Adamlar nerede yaptırıyor görüyor musun?
E, evet.
Bak, bak şuna bak.
Şu az aşağıda e, arkeolojik kazıların yapıldığı yer vardı. Orada bir durduk. Ama çekemedim orada. Niye çekmedim bilmiyorum ama inşallah dönüşte çekerim. Hava çok sıcak olmasına rağmen hiç nem yok. Hiç bunaltıcı değil hava. Dağlardayız. Hadi bakalım yolumuza devam ediyoruz. Güzelliklerle buluşalım bugün. O gemiye de iyi ki binmemiş. Evet, şimdi burada bir meyveci gördük.
Kalimera abla.
Hey, Kalimera.
Καλημέρα.
Kalimera.
Şu manzarayı göstermek istiyorum size.
Yeke.
Burada bir de keçi gördük biz az önce. Nereye gitti keçi? Keçi. Ah, keçi. Hay keçi. Şöyle manzarayı çekeyim sizler için. Çok güzel. Ah, orada da keçi var. Hay keçi. Kalimera keçi. Şu karşısı Türkiye. Hı. Buradan meyve alacağız. Evet, bal var.
Şey yapar, veririz. Onu keserse. Onu keserse olmaz.
Yeah.
Ya.
Όχι, θα το ανοίξω, αλλά... Merhaba.
Ballar var. Merhaba. Nasılsın?
Güzel, şatır.
Çatır, çıtır.
Şatır maşallah.
<laughs> Maşallah.
Harula.
Çıtır çıtır.
Yes.
Heh.
Καλώς ήρθατε στην Κω. Εγώ να μιλήσω.
Zeytinyağı da varmış.
Να μιλήσω. Ε, καλώς ήρθατε όμορφη Κω. Καλ, καλές διακοπές. Ε, γεια σου Τουρκία. Γεια σου Ελλάδα.
Evet, anlayanlar yorumlara bunu bir zahmet açıklasın.
Λίλα, έλα εδώ. Ε, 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 my friend, give me that. My friend, not there. Έλα εδώ, Λίλα.
Ha, keçi, ha, keçilere veriyorsun, keçiye.
Λίλα.
Ha.
Lila, kız.
Ha, ben de bu keçiyi diyordum demin.
Lila gel.
Λίλα, έλα εδώ. Έλα εδώ.
Gel.
Έλα εδώ.
Bak sana yemek çıktı.
Ne gelecek?
Gel. Allah'ım ya, tipe gel. He.
Ha? Abla.
This is my life. I give you water.
Ben bir tane bir tane Heh.
Περίμενα να το πλύνω. Ε, έλα εδώ, πάρ' το.
Ha, bana da, ha, bana da, bana da.
Heh, yedir.
Ha.
Τι θέλεις;
Evet.
De.
Ε, if you want something, I give to you. Don't touch here, please.
Oh, sorry.
Heh, ay şunun yiyişine
Sorry.
Yeah, because
bak.
Ha?
I want...
Heh, maşallah.
Uh, wait, this is fresh. I buy in morning.
Ha.
Hmm.
Tamam. Al iki tane, bir tane daha. Can I get one Bir tane daha ver.
Yeah, I give you.
Al.
Heh.
Lila, Lila.
Evet, şimdi Ziya Köy'e geldik. Şu şekilde tur otobüsleri falan geliyor buraya. Burası köyün girişi. Bakalım şurada bir tabela var hemen. Burada köyde neler olduğu gösteriliyor. Bakalım, güzel görünüyor şimdilik.
Buraya giriyorum, bu ev.
Evet, burası paralı. Şimdi bir buraya para ödeyeceğiz. Bakalım kişi başı ne kadar? Evet, kişi başı beş lira ödeyeceğiz. Evet, burada kaplumbağalar var. Meraklı bir şekilde kaplumbağaları çekiyorlar. Ama çok enteresan. Evet, oğlum da dedi bak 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 bak. Çok tatlısın. Korkar Emre.
Ne oğlum?
Korkar ve üstüne kaka yapar.
Evet, çok güzel.
Hatırlıyor musun, Derviş bir kere öyle yapmıştı.
Kim onlar?
Evet, burada güvercinler var. Böyle küçük <laughs> patika bir yol yapmışlar. Evet, çıkarken biraz zorlanacağız. Zaten sıcak hava. Evet, burada keçiler ve tavuklar var. Allah'ım, adayı keşfedeceğiz diye bu sıcakta biraz zor oluyor ama güzel. Ya burayı çok güzel yapmışlar. Çok temiz yapmışlar bir kere. Bu çok hoşuma gitti. Ya zaten temiz olmayacak ne var ki? Doğa kendini besliyor. Keklik. Evet, burada kene olmaz. Niye? Çünkü burada keklikler var. Hani bak, keklik yumurtası.
Ne güzel ötüyorlar.
Evet. Kekliği yedim vurdular diyor. Ah, yine merdiven çıkacağız. Orada kazlar, tavuklar, balıklar.
Biz tavuk mavuk görmek istemiyoruz dervişler.
Ay evet, kaldığımız yerde tavuğumuz da var, horozumuz da var.
Yani. Andonios koyalım.
Dervişe nasıl bir e, Yunan ismi düşünebiliriz? Ay, bu su içiliyor mu acaba?
Derviş Andonios.
Su içiliyor mudur?
Ne yazıyor? Hani?
Bak, aha, tam ağacın altında.
Ne? Nerede görüyorsun?
Aha, aha, tam ağacın altında. Aha.
Ne diyorsun? Aha, aha kertenkele.
Kertek. Evet, oturalım. Burada biraz soluklanacağız.
Evet, orada ne var ki? Ha, ne var biliyor musun?
Ne var?
Burada krater de var. Biliyor muydun?
Bilmiyordum canım.
Ya.
Şu dağın yüksekliğine hele.
Biliyor muydun derviş?
Evet. Burada da tavşan.
Ama bak kendi ortamlarında yaşıyorlar ha, görüyor musun?
Ha evet, tavşan.
He.
Burada.
Bu tavşan isterse bunun içinden çıkamaz mı kolayca? Çıkar tabii ki çıkar. Oradan. Hemen tut tut. Ya oradan tut tut.
Orada da var.
Ama burada yemek falan da veriyorlar. Neden kaçınlar?
Evet. Sonunda böyle bir yere geldik. Burada bir kafe var.
Evet, burada bir kafeye geldik şimdi. Aa bak o mavi kilise burada derviş.
Papan, Papandreou'nun şeyi burada bak. Bak şeyler ne kadar güzel değil mi? Güller.
Güller.
Bak sen
İncir ağaçları.
Olay.
Evet. Kısa bir mola verdik. Şimdi şurada çok ilgimi çeken bir şey oldu. Değirmen taşı var. Bu genelde küçük köylerde olan taşlardır. Köyde yaşayanlar bilirler. Bu değirmen taşı ama şunu tam çözemedim. Şunun ne olduğunu. Ya her yer zeytin ağacı, o kadar güzel ki her yerde meyve ağaçları var. Evet, gördüğünüz gibi bunu da sizin için göstermek istiyorum. Geliyorum. Yalnız eşim bensiz yapamıyor. Her yerde Serpil, Serpil, Serpil. Artık adımı ezberledim. Adımı değiştirsem ne olur? Efendim hayatım?
Sana smoothie alayım mı?
Hayır. Benim eşim hala öğrenemedi. Ben bu tür şeyleri sevmiyorum. Tatlı şeyleri sevmiyorum. Soda istiyorum sadece hayatım. Soda. Çok basit. Soda. Ben dondurma sevmem. Bu tür şeyleri sevmem. Ha, soda, su.
Bak ince.
Evet, kafede durduk, dinlendik. Bir şeyler içtik ama devam ettik yukarıya doğru. Bazıları oradan dönüyorlar sanki bitti gibi. Burada hamaklar var.
Ora güneş.
Ama buradan sonra da artık bitti sanırım. Zirveyi bulduk. Heh. Manzarayı da sizin için çekeyim şuradan.
Yavaş yavaş şuranın güzelliğine bak. Vay yavrum vay.
Evet, biz bayıldık, hayran kaldık. Sizlerle de paylaşmak istiyorum.
O şey derviş tur değil o. O şey satıcı. Türkiye'de var ya.
Şuraya gitmek istiyorum. Burayı da sizin için çekmek istiyorum. Böyle tepeden şimdi çekmiş olayım sizler için ve kendim için. Şu beyaz görünen yer, buradan tuz çıkartılıyormuş ama kurumuş. Onun da bilgisini aldık gördüğünüz gibi.
Buranın şeyi de var.
Evet, şimdi köyün içine girdik. Hemen orada bir hediyelik eşya dükkanı sizi karşılıyor ve hemen yanında çok güzel bir kafe, restoran sanırım burası. Manzarası muhteşem.
Ya.
Şu şekilde.
Taverna Olympia. Sizin olimpiyanıza
Sizin için buraları
Dames
hızlı hızlı geçebilirim. Şu az önce gezdiğimiz yer. Sizler için aldım. Tur otobüsleri çok. Aşırı tur otobüsü var. Evet, otobüs geçerken herkes şöyle. <laughs> Kaldırımlarda, kenarlarda. Evet, çünkü sokak dar. Ya insanların bu şeyini çok seviyorum. Mesela bir otobüs geliyor, hemen ona yol açıyorlar, ne bileyim. Bir şey oluyor, insanlar hemen kenara çekiliyor falan. Bu bana göre medeniyet.
Burası gerçekten de çok güzel. Böyle çok güzel şeyler var. Hediyelik eşyalar, bir sürü restoranlar, kafeler. Ben bir çekeyim. Burada da böyle hediyelik eşyalar var. Her yerde uzo var. Tabii buranın içeceği uzo çünkü. Artık bunu herkes biliyordur. Evet, burası da Ziya'dan gel Ziya'ya giderken aslında yolunuzun üstü Türklerin yoğunluklu yaşadığı bir e, küçük köy. Şimdi biz şurada Şerif'te oturup güzel bir Türk kahvesi içmek istiyoruz. Zaten yolun üstünden geçerken e, burası diyor ki gel burada otur. Efendim canım. Çok güzel bir yere benziyor. Ve burada güzel olan Nijmegen, Arnhem, Nijkerk, Venlo, Assen, Alkmaar, Gouda, Leiden, Groningen. Hep Hollanda'nın. Breda, Amsterdam, Deventer, Vlaardingen, Utrecht, Rotterdam. Ay çok tatlı ya. Eydi niye yok?
Evet, bugün tatilimizin beşinci günündeyiz. Bugün Termal Beach'e gideceğiz. Ee, şöyle bir karar aldık. Tekne turu yapmayacağız. Çünkü gerçekten de burada teknelerde istediğimiz e, konforu bulamadık. Yani konfor derken şöyle, tabii ki lüks bir şey istemiyoruz ama hani otuz kişilik kapasitesi olan ya da elli kişilik kapasitesi olan e, bir şeye de e, yani kapasitesinden fazla insan alıyorlar ve yatacak yer bulamıyoruz. Öyle söyleyeyim. Açıkçası burası resort otel. Çok güzel. Bu şekilde yolumuza devam edeceğiz şimdi. Bir taraf dağlık, taşlık, bir taraf deniz. Evet. E, Termal Beach'e geldiğimizde artık daha fazla arabayla ilerleyemiyoruz. Herkes arabalarını buraya koyuyor. Şurada küçük bir mola verdik. Bu karşısı Türkiye. Buradan aşağıya doğru gidiyoruz. Salına salına. Beni şaşırtan şeylerden bir tanesi, eğer böyle bir yer Türkiye'de olsaydı, kesinlikle zaten burası paralıydı da, bu giriş falan paralıydı ama en azından şu yolları abicim, yani şuraları ne bileyim biraz güzelleştirin ya. Bakın ne güzel oralara çiçekler ekmişsiniz. Şuralara da ekin. Yani ne bileyim, bu Yunanlıların e, bu vurdum duymazlıkları gerçekten de çok göze batıyor. Bu benim çok gözüme battı. Mesela böylesi bir yer Avrupa'da, ya burası Avrupa'da zaten. Ee, yani nasıl diyeyim, Hollanda'da olsaydı ya da Almanya'da olsaydı. Ben Hollanda'dan pay biçeyim çünkü orayı daha iyi biliyorum. Burayı kesinlikle çok güzelleştirmişlerdi. Kesinlikle yani. Ama zaten Türkiye'de de olsa e, çok güzel olurdu. Ama tabii böyle lay lay lom gidemezdik herhalde. Şimdi daha inmeden ben şunu düşünüyorum. Allah'ım biz bu yolu tekrar nasıl çıkacağız bu sıcakta? Aman ya Rabbim. Evet, gördüğünüz gibi kayalardan da zaten buradan termal su çıktığı çok belli oluyor. Zaten Sivaslılar bilirler, bizim oralar hep kaynak sudur. Ama burası tabii ki denizle birleşmiş.
Ve biz hala ilerliyoruz gördüğünüz gibi. Daha bir türlü gideceğimiz noktaya ulaşamadık. Ben şimdiden kara kara dönüşü düşünüyorum. Evet, yine çekim yap. Evet, geldik. Bir postada yüzdük hatta. Şöyle göstereyim. Dağlar, kayalar ama burada her yer taş. Size tavsiyem böyle bir terlikle değil de. Bakın böyle deniz ayakkabıları var özel. Onlardan alın. Ondan sonra daha rahat edersiniz. Denizin içi de hep böyle taş. Yani kumlu bölge yok, yok yani yok. Da- daha rastlamadım. Evet, az önce de videoyu çekmeden önce girdim hazırlık olsun diye. Gerçekten de su o kadar sıcak ki şimdi buradan girdiğiniz anda su biraz size serin geliyor ama bu tarafa doğru yüzdüğünüzde su gittikçe ısınıyor, gittikçe ısınıyor ve tatlı bir hal alıyor. Burada da taşlarla ilgili bir şey yapıyor. Tatu, aa, tatu, el tatusu falan yapıyorlar. Aa, ne kadar güzel şeyler var. Gerçekten de çok değişik takılar var. Sanırım bunların hepsi el yapması. Evet, buradan da ayrılıyoruz. Şuraya böyle bir bina yapmışlar ama anlamadım. Tamamlanmamış mı? Paraları mı yetmemiş? Aa, hakikaten bu Yunanlar bir, bir tuhaf. Gördüğünüz gibi kayalar. Evet, sıcak bölgeye geldik. Evet, Termal Beach dediğimiz yer burası ve ismini buradan alıyor. Ve şurada böyle kaynar su çıkıyor. Yani şu iki ablam oraya kadar nasıl gitmiş bilmiyorum ama şu taşın kenarında bile zor oturuyorsun. Yani görüyor musunuz? Bakın suyun nasıl kaynadığını. Alttan su resmen kaynıyor. Ve buralara aman ya Rabbim. Yani oh, oh, bayağı haşlanmış yumurtanın suyu kadar var yani, çok sıcak. Burayı oraya niye yapmışlar bilmiyorum. Ama benim ilgimi çeken şu dağlar oldu. İşte buradan su kaynıyor ve denizle birleşiyor. Evet, buraya geldiğiniz zaman arkadaşlar böyle termal e, suyun içinde çıktıktan sonra ya da öncesinde masaj yaptırabilirsiniz. Çok güzel rahatlarsınız. Yani her türlü hizmet düşünülmüş ama ya biraz daha hani kalite artabilirmiş. Çünkü burası gerçekten de aramakla bulunmayacak bir yer. Ama hani biraz daha itinalı, biraz daha özenli. Mesela bu ev niye yarım kalmış? Evet, tuk tuk turuna çıkacağız birazdan sizlerle birlikte.
Evet, I love you Kos dedik. Ve bu şekilde. Burası polis büro-, bürosu.
Bak Türkiye'den geliyor zaten. Bak bak. Fiyatları ikisi de Türkiye'den geliyor.
Evet, Türk bayrakları var.
Üçü de Türkiye'den geliyor.
Üçü de Türkiye'den geliyor. İşte ben neden YouTuber olamıyorum? Ben neden, e, fenomen olamıyorum? Çünkü kamerayı ne zaman elime alsam beni bir taraftan dürtüyor benim kocam ya. Serpil bak, Serpil, Serpil şu nerede? Serpil bu nerede? Adımı mı değiştirsem diyorum da çözüm değil işte. Gördüğünüz gibi her yer dolu dolu. İnsanlar bize el sallıyor. Küçük çocuk gibi. Ay canım. Nasıl da ilgi bekliyorlar, nasıl da ilgi bekliyorlar. Evet. Dün biz buraları yürüyerek geçtik. Bugün de şimdi bu tuk-tukla gidiyoruz. Biz dört kişiye on üç euro elli sent ödedik. Bu arada bunu da bilgilendireyim. Fiyatları vereyim sizlere. İşte durmadan benim kocam Serpil, Serpil, Serpil dediği için ben çoğu şeyi unutuyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Evet, bu tarafta da böyle günlük turlara çıkabileceğiniz yatlar, gemiler var. Evet, burada çok fazla araba kiralama, bisiklet kiralama, restoranlar ve giyim üzerine yerler var.
Geçen e, nereden almıştım dondurmayı?
Evet, geçen dondurmayı nereden almıştık?
Ha burada. Yok bura değil.
Buradan almıştık.
Yok bura değil. Şurada bir yer.
Bura değildi dedi benim kocam. O benim bu kocam.
Dondurması çok güzeldi yalnız şöyle. El Ro'muş burası.
Biz Hyundai i on kiraladık.
Neden?
Günlüğü altmış euro. Burada zaten hemen hemen bütün fiyatlar öyle. Ama Hollanda'dan T U ile, e, ayarlamış olsaydık kırk beş euroya gelecekti. Bilemedik. Ama siz bilin diye söylüyorum. Evet, bizim dondurmacımız buraydı.
Aha buraydı ya.
Tatlı kız, geleceğiz yine, bekle bizi.
Dat is uh, lekker hoor.
Çok Hollandalı var. Öyle ki kendimi Hollanda'da gibi hissediyorum. Şu anda tekrar döndük, dolaştık, Kürkçü dükkanına geldik.
Ama dondurması çok güzel.
Burası. Evet, şu yoldan giderken gittik. Şimdi buradan geri dönüyoruz. Gördüğünüz gibi şehrin en ışıltılı yeri burası.
Ik denk dat er nog naar de oude brug gaan, denk ik.
Gerçekten de Kos'un, yani bu sentrumun dışına çıktığınız zaman, e, o kadar da ilgi çekici bir şey yok. Her yer çok bakımsız. Yağmur yağmadığı için kurumuş. İşte oteller, pansiyonlar kendi alanını güzelleştirmiş. Ama bizim kaldığımız yer çok güzel, çok temiz. Biz bayıldık. Şimdi başka bir yola girdik. Hoba.
Nasıl aşağı?
Evet, son, e, trene yetiştiğimiz için biraz karanlığa kaldık. Şöyle bir yoldan geçiyoruz. Burada arabalar da çok tozlu.
Çoğu şeyi ben garipsiyorum. Gerçekten de çok tuhaf geliyor bana. Ya bu kadar dünyada tanınmış bir ada. Yunanistan Kos denildiği zaman artık yani bilmeyen ya da duymayan kalmamıştır ama hoşuma giden şeylerden bir tanesi her yerde kedi var. Çok güzel bir şey ve insanlardan korkmuyorlar. Ha bir de e, burada tabii çeşitli e, sa- e, türde yılanlar varmış. E, ama öyle çok zehirli yılan yokmuş. Ama bu da zaten hayvanların sayesinde doğa kendini tamamlıyor. İşte böyle arkadaşlar, belki şu arkalar falan çok güzel ama göremiyoruz. Tabii ben sadece bu tarafın manzarasını gösteriyorum. O tarafta ne var? Bu amcamız ne? O taraftan diyor. Adam yol göstermiş ama yani. Eşek. Bu arada eşim kızıma takılıyor. Bu eşek mi? Ha? Allah Allah. İnsan deveye eşek der mi? Evet bak, evet doğru yolu bulduk. Tamam, çok teşekkürler. Merci merci. Evet.
Bak ne kadar güzel Serpil.
Çok güzel hayatım.
Bak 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 bak. Nasıl güzel. Bak bak bak. Ondan sonra diyorum ya ya Express değil.
Evet.
Basalım mı Zere? Basalım mı?
Ve geldik. Evet, sekiz gün yedi gece Kos tatilimiz. Aslında cumartesi günü bitiyor ama ben bugünden artık her şeyi çektiğimi düşünüyorum. Videoyu yüklemeyi düşünüyorum. Bugün eşimle baş başa çarşıya çıktık. Bu güzel gün batımını size göstermek istiyorum ve videomu bu şekilde kapatmak istiyorum. Ve videomu kapatırken de küçük tavsiyelerde bulunmak istiyorum. Eğer Kos'a gelirseniz gidebileceğiniz en güzel beach, gerçekten de sabahtan akşama kadar vakit geçirebileceğiniz yer Bubble Beach. Biz diğerlerinin hepsini denedik ama en çok hoşumuza giden yer Bubble Beach ile Paradise Beach oldu.
Paradise Beach.
Ee, hemen hemen hepsini de gezdik. Arabamızı da kiraladık. Yarın da gezeceğiz. Bu arada dediğim gibi tekne turlarına çok dikkat edin. Kapasitesini özellikle sorun. Kaç kapasiteli kaç insan alıyorsunuz diye. Yoksa balık istifi gibi üst üste gidersiniz ve bütün gün yatacak şezlong bulamazsınız. Bunları söylemek istiyorum. Bunun dışında eklemek istediğim şeylerden bir tanesi de yemek restoranları. Gerçekten de güzel seçin. Önceden araştırın ve Google'da yazan her şeye inanmayın.
Biz bunu da fark ettik. Yani gerçekten de güzel yazılmış restoranlardan hayal kırıklığıyla döndüğümüz de oldu. Ama Ziya Köyü e, ziyaret etmeden dönmeyin derim. Oraya bayıldık. Tam Ziya Köy'ün girişinde bir restoran var. Oranın yemekleri muhteşem, manzarası çok güzel ve diyebilirim ki fiyatı da çok uygun, tavsiye ederim geldiğiniz zaman. Bir sonraki tatilimizde ya da bir sonraki videomuzda görüşürüz. Videoyu e, beğenmeyi unutmayın ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. İlk defa böyle bir şey istiyorum videomda. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.